Bilinçaltınızı size düşman kılmayın. Onu dosta çevirmenin anahtarları vardır. Ve en önemlisi bu anahtarlar sizin elinizdedir. Bilindiği gibi sabotajcı bir bilinçaltımız vardır. Pek şaka anlamayan, ne söylerseniz söyleyin ciddiye alan, söylediğiniz sözleri birebir yerine getiren, ol derseniz oldurtan bir emir kulu. Aslında biz tek bir şeye konsantre olabilen, sadece bir şeye odaklanıp çözen varlıklarız. İki şeyi, hatta üç şeyi bir arada düşünen ve görevlerini büyük bir ustalıkla halleden yanımız sadece bilinçaltımızdır. Ona programlanan her ne ise onu mükemmel bir biçimde yapar. Örneğin arabada telefonla konuşan biziz, arabayı kullanan o. Saat kurmadan dakikası dakikasına bizi uyandıran o. Yani iki hatta üç işi bir arada yapabilmemizi bilinçaltımıza borçluyuz. O olmasa değil multitasking, hiçbir şeyi aklımızda tutamayız. İçimizde böyle bir cevher varsa ve bizim dediklerimizi, inandıklarımızı, düşündüklerimizi ciddiye alıp bizim için uyguluyorsa, o zaman söylediğimiz sözlerin kaderimiz olması pek de şaşılacak bir şey değildir. Bunun bilincindeysek niçin devamlı negatif konuşup düşünmeye, kötü olayları tekrar ve tekrar bahsederek onları enerji alanımızda tutup bilinçaltımıza bu gibi olayları gerçekleştirmesi için emirler vermeye devam ederiz ki? Her videomda farkındalığın önemini anlattım. Sebebi işte tam da bu. Biz vizyoneriz. Hayatımızı ilk olarak hayalimizde dizayn ederek bilinçaltımızı programlayıp gerçekleştirmesini sağlarız. Bilinçaltında kabul görmeyen hiçbir düşünce gerçekleşmez. Onun onayı olmadan iki şeyi bir arada katiyen yapamayız. Bir takım aktiviteler için motivasyonumuz niçin düşüktür hiç düşündünüz mü? Çünkü rahatlık modu bilinçaltımızda hoş bir şey olarak programlıdır. Zor olan spor veya zorlandığımız başka bir şeyi bilinçaltımıza onaylatmak için bize iyi gelmesi gerekir. Hoşumuza gitmesi gerekir. Konfor alanımızdan çıkmak için irademizi zorlamamız gerekir. Peki bilinçaltında spor veya zorlandığımız neyse onu hoş bir anı olarak programlarsak ve tekrarlarla bunu bilinçaltına kanıtlarsak, o spor veya ne istiyorsak orası konfor alanımız olmaz mı?
Yani konfor alanı aslında bilinçaltında bizim rahat edeceğimiz bir yerdir. Çünkü o bizi rahat ettirmek için vardır ve onun için düşündüklerimizi, söylediklerimizi, duygularımızı gerçekleştirir. O bizi hep ve her konuda ciddiye alır. Bunu sakın unutmayın ve bilinçaltınıza iyi bakın. Onu iyi programlayın ki hayatınız iyi olsun. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve uyanış sizin olsun. Hoşça kalın.